Yeryüzü Doktorları heyetinin Gazze'deki insani yardım çalışmaları devam ediyor. YYD Ebu Haddef ailesinden 3 kardeşi muayene etti. Yeryüzü Doktorları Derneği Gazze heyetinin Türkiye'ye getirilecek yaralıların tespit çalışmaları yaşanan dramı gözler önüne seriyor. YDD Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Kerem Kınık ve Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Orhan Alimoğlu, Türkiye'ye getirilecek yaralıların tespitine Gazze'nin Han Yunus şehrinde bulunan Avrupa Hastanesi'nde devam etti.
وامها وابوها مصابين واخوتها اربعة غير الثلاثة اللي هنا.
İncelemelerini sürdüren heyet, Gazze'nin Karara bölgesinde yaşayan 7 kişilik Ebu Haddef ailesinin aynı hastanede tedavi gören 3 çocuğunu muayene etti.
Bugün istatistiklerde bir rakam olarak 10.000 kişi yaralandı, 2.000 kişi hayatını kaybetti diye geçen bu kuru rakamların aslında her birisinin sessiz, sedasız, çok acı, çok derin hikayeleri var. Bunlardan bir tanesi Ebu Haddef ailesi. Bu gördüğümüz manzara karşısında içinde kalp taşıyan, vicdan taşıyan herhangi bir insanın isyan etmemesi mümkün değil. Bu insanlar bir askeri hedef değil. Bu insanların evleri askeri bir hedef, askeri bir depo değil. Bu insanlar köylerinde, tarlalarında çalışan kendi halinde Filistinli insanlar. Kaldı ki ateşkes sırasında yol üzerinde insanların saatinin kaç olduğunu gördüğünü iddia eden insansız hava araçları tarafından hunharca sivil hedef olduğu biline biline vuruluyor.